Değerli izleyicilerimiz, evi olmayan, kiracı olan tüm vatandaşlarımızın çok yakından ilgileneceği çok özel bir konuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere destek paketinin ikincisi geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklandı. Kamu bankaları aracılığıyla vatandaşlarımıza konut kredisi uygun faizle konut kredisi verilmesi kararlaştırıldı. Peki vatandaşlarımız ne kadarlık bir ev satın alabilir? Vatandaşımız kamu bankalarından ne kadar kredi alabilir? Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşacağız. Aylık taksiti ne kadar olacak? Kaç yılda geriye ödenecek? Bunları dilimizin döndüğü kadar sizlere aktaracağız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, ülkemizde yaklaşık üç buçuk milyon kiracı var. Evet, tabii ki herkesin bir ülkede ev sahibi olması bizim gönlümüzden geçen ama dünyanın hiçbir yerinde herkesin evi yok. Maalesef ve maalesef kiracılık bu dünyada bazı vatandaşlarımız için adeta kader olmuş halde. Peki biz vatandaşımızı bu kira derdinden nasıl kurtaracağız? Önce bunu konuşacağız. Ardından yeni kredileri, konut kredilerini tek tek sizlere aktaracağım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakın İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Diyarbakır, Trabzon, Samsun gibi büyük şehirlerimizde ev sahibi olmak diğer şehirlere göre maalesef daha zor. İstanbul gibi bir yerde orta halli bir semtte en ucuz evin fiyatı üç yüz bin lira civarında. üç yüz bin liranın altında ev bulmak maalesef mümkün değil. Tabii ki üç dört milyona, beş milyona, on milyona kadar çıkan evlerde var. İzmir'de biraz daha ucuz, Ankara'da ondan biraz daha ucuz. Diğer illerimizde de bu rakamlar aşağıya doğru gidiyor. Ancak emeklinin, dar gelirli vatandaşımızın, işçimizin, asgari ücretlinin almış olduğu bu maaşlarla ev sahibi olabilmesi maalesef mümkün değil. Ülkemizdeki hayat şartları özellikle bu koronavirüs döneminde maalesef daha da arttı. Vatandaş cebine yüz lira koyup markete gittiğinde iki poşet dahi dolduramadı ve halen dolduramıyor. En ucuz etin kilosu altmış beş lira olmuş. En ucuz tavuğun kilosu yirmi beş lira civarında. En ucuz domatesin kilosu beş buçuk lira. Sarımsağın en ucuzu otuz beş lira. Gel de almış olduğun bu maaşla ev sahibi ol. Gel de almış olduğun bu maaşla ay sonunu getir. Çoluk çocuğunun ihtiyacını karşıla. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakın.
Vatandaşın geçim çilesinin bitmesi için öncelikle her ay rutin olarak ödemiş olduğu paralardan kurtulması gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi de kira. otuz gün vatandaş gözünü kapatıyor, açıyor, bir bakmış geliyor ve tabii ki kirasını ödemek zorunda. Bunun anlamı şu: vatandaş ülkemizin şartları içerisinde en az değerli izleyicilerimiz maaşının üçte birini kiraya ödüyor. Üçte birini. Maaşının diğer bir kısmını ise en az altı yüz yedi yüz lirasını ise faturalara ödüyor. Elinde kalan üç kuruşla da ay sonunu getirmeye çalışıyor. Maalesef ülkemizdeki acı tablo bu şekilde. Peki vatandaş nasıl ev sahibi olacak? Kendi evine sahip olabilecek mi? Şimdi açıklanan ikinci destek kredisindeki faiz oranlarını kısaca bir ekranlarınıza getirelim. Şimdi değerli izleyicilerimiz, açıklanan ikinci destek paketinin içerisinde yer alan kalemlerden biri olan sıfır ve ikinci el evlerle ilgili yeni kredileri bir göz atalım bakalım. Ne tür krediler var, neler yapabiliriz, vatandaş ne yapabilir? yüz bin lira sıfır konut için bir kredi alırsanız on iki ay taksit ödemiyorsunuz. on iki ayın sonrasında yüz altmış sekiz ay, yani toplamda on beş yıl taksit ödüyorsunuz. Aylık bin on dokuz lira taksiti var. Toplamda yüz yetmiş bir bin yüz seksen dört lira geriye ödüyorsunuz. Yani yüz bin lira alıp on beş yılda yüz yetmiş bir bin yüz seksen dört lira geriye ödüyorsunuz. Bir de sıfır konutlar için eşit taksitli kredi imkanı var. Yani on iki ay ödemezlik, yani on iki ay sonra ödemeye başlamıyorsunuz. Kredi aldıktan bir ay sonra ödemeye başlıyorsunuz. Kredi tutarı yüz bin lira. yüz seksen ay ödüyorsunuz, yani on beş yıl ödüyorsunuz. Taksit tutarı dokuz yüz otuz yedi lira. Değerli izleyicilerimiz, evet, dokuz yüz otuz yedi lira taksit ödüyorsunuz. Toplamda yüz altmış sekiz bin yedi yüz dokuz lira geriye ödeme yapmanız gerekiyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, sıfır konutlar için böyle bir kredi söz konusu. İsterseniz on iki ay ödemeden on iki ayın sonunda yüz altmış sekiz ay, yani toplamda yüz seksen ay boyunca bir kredi kullanabilirsiniz. Ya da krediyi aldıktan sadece bir ay sonra krediyi eşit taksitler halinde aylık dokuz yüz otuz yedi lirayla geriye toplamda yüz altmış sekiz bin yedi yüz dokuz lira ödeyebilirsiniz. Ev alabilecek durumda olan vatandaşlarımız için bu taksit oranları hayırlı uğurlu olsun diyelim. on beş yıl boyunca isterseniz on iki ay ödemesiz, Bir krediyi alabiliyorsunuz ve ödeyebiliyorsunuz. Örneğin bir vatandaşımız bin beş yüz lira civarında bir kira ödüyorsa, birazcık da cebinde para varsa bu krediyi almasında hiçbir sorun yok. Çünkü her ay ev sahibine kredi öde, çünkü her ay kira ödeyeceğine vatandaş bankaya taksit öder. Hiç olmazsa on beş yılın sonunda bir evi olur. Kendi evinin parasını ödemiş olur. Yoksa vatandaşımızın ev sahibi olması maalesef ve maalesef mümkün değil. Değerli izleyicilerimiz, bizler sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz ve şunu söylüyoruz. Bu kredi faizlerinin mutlak surette daha da aşağıya çekilmesi gerekiyor. Yoksa vatandaşımız için bin lirada dokuz yüz lirada yüksek taksit anlamını taşıyor. Şimdi pek çoğu şunu diyor. Ben nasıl ödeyeceğim diyor haklı olarak. Yani vatandaşın cebinde birikmiş bir parası da yok zaten. Yok. Olsa zaten bugüne kadar çoktan bir şekilde ev sahibi olmuştu. Yani asgari ücret ortada, emekli maaşları ortada, memur maaşları ortada. Bu paralarla vatandaşın ay sonunu getiremezken kalkıp bir de ev sahibi olması ne kadar kolay, onun yorumunu lütfen siz yapın. Değerli izleyicilerimiz, bizi izleyenler arasında çok sayıda emekli vatandaşımızın olduğunu biliyorum. Onlar da yeni zamlı maaşlarının ne kadar olacağını merakla bekliyorlar. Temmuz ayında ne kadar zam alacağız diye. İzninizle önce memur emeklilerinin yeni zamlı maaşlarını, ardından da S G K ve Bağkur emeklilerimizin yeni zamlı maaşlarını ekranlarınıza getirelim. yirmi beş yıllık bir memur mevcutta iki bin beş yüz elli sekiz lira alırken yeni zamlı maaşı Temmuz'da iki bin altı yüz yetmiş beş lira olacak. Bunun anlamı şu: en düşük memur emeklisinin maaşı iki bin altı yüz yetmiş beş lira oldu demektir. Hayırlı uğurlu olsun. otuz yıllık bir memurun, emekli memurun mevcutta almış olduğu emekli maaşı iki bin altı yüz yetmiş üç lira. Yeni zamlı Temmuz zammıyla beraber vatandaşımızın alacağı yeni maaşı iki bin yedi yüz doksan beş lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir gelir uzmanı mevcutta üç bin yüz seksen bir lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin üç yüz yirmi yedi lira olacak. otuz yıllık bir gelir uzmanı emeklisi mevcutta üç bin üç yüz doksan dört lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin beş yüz kırk dokuz lira olacak.
yirmi beş yıllık emekli bir vaiz yani din görevlisi mevcutta iki bin beş yüz yetmiş iki lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin altı yüz doksan lira olacak. otuz yıllık emekli bir vaiz yani din görevlisi mevcutta iki bin yedi yüz kırk dört lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin sekiz yüz altmış dokuz lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir mühendis mevcutta üç bin dokuz yüz altmış dört lira alırken yeni zamlı maaşı dört bin yüz kırk beş lira olacak. otuz yıllık emekli bir mühendis mevcutta dört bin iki yüz elli altı lira alırken yeni zamlı maaşı dört bin dört yüz elli bir lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir teknisyen mevcutta yirmi beş yıllık emekli bir teknisyen mevcutta iki bin dört yüz doksan dokuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin altı yüz on üç lira olacak. otuz yıllık emekli bir teknisyen mevcutta iki bin altı yüz altmış altı lira alırken yeni maaşı iki bin yedi yüz seksen yedi lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir öğretmen mevcutta üç bin iki yüz yetmiş iki lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin dört yüz yirmi bir lira olacak. otuz yıllık emekli bir öğretmen mevcutta üç bin dört yüz doksan bir lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin altı yüz elli lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir polis memuru mevcutta iki bin yedi yüz dört lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin sekiz yüz yirmi yedi lira olacak. otuz yıllık emekli bir polis memuru mevcutta iki bin sekiz yüz yetmiş beş lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin altı lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir hemşire mevcutta iki bin beş yüz otuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin altı yüz kırk altı lira olacak. otuz yıllık emekli bir hemşire mevcutta iki bin altı yüz doksan dokuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin sekiz yüz yirmi iki lira olacak değerli izleyicilerimiz. Ekranda gördüğünüz bu yeni zamlı emekli memurların maaşlarına yüzde dört oranında ek ödemede dahil edilecek. Vatandaşlarımıza, emekli memurlarımıza mevcutta biliyorsunuz yüzde dört oranında sözleşme nedeniyle zam yapılıyor. sıfır nokta elli yedi oranında da bir enflasyon farkı ödenecek. Yani toplamda görünen bugünkü rakamlara göre yüzde dört nokta elli yedi oranında vatandaşlarımıza, emekli memurlarımıza zam yapılacak değerli izleyicilerimiz. Tüm emekli memurlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. üç aşağı beş yukarı alacağınız zamlar bunlar. Şu anda ekranda gördüğünüz rakamlar üç aşağı beş yukarı alacağınız maaşları gösteriyor. Değerli izleyicilerimiz, yeni zamlar hayırlı uğurlu olsun.
Bu zamla beraber en düşük emekli memurun maaşı ek ödeme hariç iki bin altı yüz yetmiş beş lira oldu değerli izleyicilerimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ama emekli sandığından emekli olan vatandaşlarımızla S G K'dan, Bağkur'dan emekli olan vatandaşlarımızın maaşları arasında çok ciddi farklar var. Oysa ki maaş farkının bu kadar olmaması gerektiğine inanıyorum ben. Özellikle Bağkur'dan emekli olan pek çok vatandaşımız en az yedi bin gün, dokuz bin gün prim ödemişler. Aldıkları maaş bin altı yüz bin yedi yüz lira civarında. Bu maaşla vatandaşımızın yüzü tabii ki gülmez. Maalesef. Şimdi değerli izleyicilerimiz, izninizle S G K ve Bağkur emeklilerimiz yeni Temmuz'da ne kadar zam alacaklar, yeni maaşları ne kadar olacak, bunu da ekrana grafikleriyle beraber getirelim. bin beş yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız bin beş yüz altmış sekiz lira alacak. bin altı yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız bin altı yüz yetmiş üç lira alacak. bin yedi yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız bin yedi yüz yetmiş yedi lira alacak. bin sekiz yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız bin sekiz yüz seksen iki lira alacak. bin dokuz yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız bin dokuz yüz seksen altı lira alacak. iki bin lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin doksan bir lira alacak. iki bin yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin yüz doksan beş lira alacak. iki bin iki yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin üç yüz lira alacak. iki bin üç yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin dört yüz beş lira alacak. iki bin dört yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin beş yüz on lira alacak. iki bin altı yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin yedi yüz on sekiz lira alacak. iki bin sekiz yüz lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız iki bin dokuz yüz yirmi yedi lira alacak. iki bin dokuz yüz lira maaşı olan bir vatandaşımız üç bin otuz iki lira alacak. üç bin lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız üç bin yüz otuz yedi lira alacak. Değerli izleyicilerimiz, sevgili emeklilerimiz, S S K ve Bağkur emeklilerimiz, ekranda gördüğünüz gibi bin beş yüz lira maaşı olana altmış sekiz lira zam, bin altı yüz lira maaşı olana yetmiş üç lira zam, bin yedi yüz lira maaşı olana yetmiş yedi lira, bin sekiz yüz lira maaşı olana seksen iki lira, bin dokuz yüz lira maaşı olana seksen altı lira, iki bin lira maaşı olana doksan bir lira, iki bin yüz lira maaşı olana doksan beş lira, iki bin iki yüz lira emekli maaşı olana yüz lira, iki bin üç yüz lira emekli maaşı olana yüz beş lira, iki bin dört yüz lira emekli maaşı olana yüz on lira, iki bin altı yüz lira emekli maaşı olana yüz on sekiz lira, iki bin sekiz yüz lira emekli maaşı olana yüz yirmi yedi lira, iki bin dokuz yüz lira maaşı olana yüz otuz iki lira, üç bin lira maaşı olana yüz otuz yedi lira zam yapılacak. Bu zam oranlarına değerli izleyicilerimiz yüzde dört oranındaki ek ödeme dahil değil. Evet, yüzde dört oranında da bir ek ödeme alacak S G K ve Bağkur emeklilerimiz. Bunun anlamı şu değerli izleyicilerimiz, emeklinin çilesi devam edecek. Emekli yokluğa, açlığa mahkum olmaya devam edecek. Banka borcundan kurtulmayacak. Vatandaşımızın çilesi sonuna kadar devam edecek. Değerli izleyicilerimiz, yine bizleri çok sayıda izleyen memur arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olduğunu biliyoruz. Şimdi onların da Temmuz ayında ne kadar zam alacaklarını tek tek ekranlara getirelim ve yeni maaşlarını açıklayalım. Emekli bir teknisyen mevcutta iki bin dört yüz doksan dokuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin altı yüz on üç lira olacak. otuz yıllık emekli bir teknisyen mevcutta iki bin altı yüz altmış altı lira alırken yeni maaşı iki bin yedi yüz seksen yedi lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir öğretmen mevcutta üç bin iki yüz yetmiş iki lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin dört yüz yirmi bir lira olacak. otuz yıllık emekli bir öğretmen mevcutta üç bin dört yüz doksan bir lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin altı yüz elli lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir polis memuru mevcutta iki bin yedi yüz dört lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin sekiz yüz yirmi yedi lira olacak. otuz yıllık emekli bir polis memuru mevcutta iki bin sekiz yüz yetmiş beş lira alırken yeni zamlı maaşı üç bin altı lira olacak. yirmi beş yıllık emekli bir hemşire mevcutta iki bin beş yüz otuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin altı yüz kırk altı lira olacak. otuz yıllık emekli bir hemşire mevcutta iki bin altı yüz doksan dokuz lira alırken yeni zamlı maaşı iki bin sekiz yüz yirmi iki lira olacak değerli izleyicilerimiz. Ekranda gördüğünüz bu yeni zamlı emekli memurların maaşlarına yüzde dört oranında ek ödemede dahil edilecek. Vatandaşlarımıza, emekli memurlarımıza mevcutta biliyorsunuz yüzde dört oranında sözleşme nedeniyle zam yapılıyor. sıfır nokta elli yedi oranında da bir enflasyon farkı ödenecek. Yani toplamda görünen bugünkü rakamlara göre yüzde dört nokta elli yedi oranında vatandaşlarımıza, emekli memurlarımıza zam yapılacak değerli izleyicilerimiz. Tüm emekli memurlarımıza Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. üç aşağı beş yukarı alacağınız zamlar bunlar. Şu anda ekranda gördüğünüz rakamlar üç aşağı beş yukarı alacağınız maaşları gösteriyor. Değerli izleyicilerimiz, yeni zamlar hayırlı uğurlu olsun. Bu zamla beraber en düşük emekli memurun maaşı ek ödeme hariç iki bin altı yüz yetmiş beş lira oldu değerli izleyicilerimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ama emekli sandığından emekli olan vatandaşlarımızla S G K'dan, Bağkur'dan emekli olan vatandaşlarımızın maaşları arasında çok ciddi farklar var. Oysa ki maaş farkının bu kadar olmaması gerektiğine inanıyorum ben. Özellikle Bağkur'dan emekli olan pek çok vatandaşımız en az yedi bin gün, dokuz bin gün prim ödemişler. Aldıkları maaş bin altı yüz bin yedi yüz lira civarında. Bu maaşla vatandaşımızın yüzü tabii ki gülmez. Maalesef. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımızın yeni zamlı maaşlarını açıkladık. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.